Merhaba, 2'de 1 kanalındasınız ve manifestle ilgili videoların dördüncüsüyle devam ediyoruz. Biz ilk 3 videoda gerçekten çok derinlemesine konuştuk. Lütfen o videoları kaçırdıysanız izleyin ve beğenin. Sevgili Ayşe Burcu, en son 3. videonun sonunda dedik ki aslında bizim bir şeyi tezahür edebilmemiz için, manifest edebilmemiz için bilinç altındaki karşılıklarını da bulmamız lazım dedik.
Tabii.
Ve oradan benimle beraber bir çalışma yaptın aslında. Çok da keyifli oldu.
Evet.
Sizin için de çok olumlu ve örnek bir çalışma olacağına inanıyorum.
Evet.
Peki şimdi ben dileklerime, isteklerime, hedeflerime, hani hangisi sizin için uygunsa gerçekleştirmek istiyorsam başka neler yapmalıyım?
Hı hı.
Ki hiç o sabotajcıma da takılmadan aslında ya da ona çok da alan açmadan kendi arzu ve isteklerime ulaşabileyim.
Hı. Sabotajcıya takılmamak mümkün mü diye düşünmedim değil. <laughs>
Yani evet, hani onu duyuyoruz tabii, duymamak mümkün değil.
Tabii. Aynen.
Onu bazen bizi ele geçiriyor. İşte o ele geçirmeden biz bir şey yapalım ki oradan çıkıp yolumuza devam edelim.
Hı. Hı.
Yoksa tamamen pürüzsüz bir yolda hedefi belirledim, o evi istiyorum. Benimle bir ev çalışması yaptın 3. videoda.
Evet.
O evi istiyorum, o eve haldır haldır koşmam mümkün değil. Tabii arada tökezleyeceğim yerler olacak ama işte o kalkma sürem, tökezleme sürem ne kadar olacak?
Hı. Evet.
Aslında belki de o sabotajcıyı kontrol işi orada devreye giriyor sanki.
Hı. Tabii. Öncelikle güzel, ne güzel anlattın bu arada. Sabotajcıyı kontrol, sabotajcıyı fark ederek öncelikle. Hani üçüncü videoda anlattık Manifest 3'te. Hani dedik ya, hani ego, bilinçaltı, ego, ego bilinç, ego nedir, ego bilinç nedir?
Evet.
Bilinçaltı aslında ego ile beraber çalışıyor. Örnek veriyorum, herhangi bir senin örneğinden gidecek olursak yine, hani hatırlıyor musun sen parayla ilgili inançlardan bahsettin.
Tabii, evet, evet.
Ben de parayla ilgili ilk anımı hatta anlatmıştım.
Anlatmıştın.
İşte örnek veriyorum, benim parayla olan ilişkimde eğer ben ilk anımda ya da çocukluğum boyunca büyürken parayla olan ilişkimde olumsuz travmalar ya da belli kayıtlar yaşadıysam, Paramı çoğaltmak ya da paramı yatırım bilincine dönüştürmek ya da parayla olan ilişkimdeki birçok sıkıntıyı bilinçaltım ne yazık ki yukarı çıkartırken, ne demek yukarı çıkartırken? Çok komik olur yukarı çıkartırken. Çünkü bilinçaltı bilincin altındaki bizi yöneten aslında bölüm, değil mi?
Evet.
Ve oldukça da etkin. Ve egomuzda senin de söylediğin gibi bizi hayatta tutmak, bizi korumak, tekrar tekrar bildiği hikayeyi tekrar yaşatmamak adına bilinçaltıyla ortak çalışarak aslında bizi birazcık geride tutuyor ve biz de bunun adını sabotajlı diyoruz. Yani işte yeni bir şeye girişeceksek ya da yeni bir hayale girişeceksek diyor ki bir taraftan onu öyle yapacaksın ama hani onun orasında da şöyle bir şey olabilir. Sen bunu böyle yapacaksın ama bunun burasında da böyle olabilir. Burayı nereden alıyor? Tabii ki bilinçaltımız, ilkel beynimiz, sürüngen beynimiz kayıtlardan çekiyor.
Evet.
Evet. Peki ilk önce ne yapacağız? Önce senin de söylediğin gibi kontrol etmek dediğin alanı kontrol etmek adına fark edeceğiz. Fark etmek çok önemli. Farkındalık. Ve senin de söylediğin gibi yazacağız. Değil mi? Yazdık. Ne oluyor? Ben burada niye habire sürekli aynı şeyleri tekrarlıyorum?
Patinaj çekmek gibi işte yani.
Ne oluyor da?
Patinaj çekiyorum orada.
Evet. Niye tekrar tekrar?
Yani atıyorum paradan gene gidersek para kazanıyorum ama aynı yerdeyim.
Hı.
Kazanıyorum, aynı yerdeyim. Kazanıyorum, aynı yerdeyim. Aynı şekilde harcıyorum. Aynı şekilde borçlanıyorum. Ne oluyor da bu döngü bir türlü kırılmıyor ve ben daha ileriye gidemiyorum?
Evet. Aynen. Öncelikle bunu fark etmek adına Tuğba'nın da söylediği gibi önce yazıyorum. Yani ben çocukluğumda benim işte eşse, ilişkiyse, paraysa, bu her neyse bununla ilgili ne oluyor da ben bunu tekrar tekrar yaşıyorum. Benim çocukluğumda dönüp dolaşıp çocukluğa gidiyoruz çünkü bilinçaltı.
Öyle.
Ben çocukluğumda ne yaşadım bununla ilgili? İşte ilişki ise anne baba ilişkim nasıldı? İlişki ise annemin babamla, babamın annemle, benim annemle, babamın benimle. Yani aile içi ilişkilerim nasıldı? Kardeşlerimle ilişkim nasıldı? Para, parayla aynı şekilde. Arkadaş, dost, değil mi? Sosyal çevre, her neyse. Her biriyle ilgili benim ilişkim nasıldı? Benim geçmişte ben nasıldım? Bunu neden sürekli tekrar ediyorum? Ne oluyor? Bunları yazmaya başladığınız anda inanın gerçekten aslında dökülmeye başlıyor. Birçoğunuz şunu söylüyorsunuz. Hocam ben hatırlayamıyorum.
Ha evet. O zaman ben de diyorum ki hatırlayamadığınız yerde şuna bakın. Annenizin ve babanızın parayla ilişkileri nasıldı?
Hı hı.
Bir ona bir bakın derim. Yani siz kendinizle ilgili çok hatırlamıyorsanız da anne babanızın parayla olan ilişkileri ayrı ayrı aslında size de yansır. Dolayısıyla belki oraya bakmak sizde de pek çok pencereyi aralayacaktır.
Evet, tabii ki. Oldu ki hani hiçbir şey hatırlamıyorsun. Anne babaya da baktın, yine kendince bulamıyorsun. O zaman yine söylediğimiz gibi yardım almanız ehvendir.
Evet.
Evet, şimdi manifest ederken demin sen bir cümle söyledin.
Olumlama.
Olumlama. Ondan önce ben böyle bir tekrar hatırlatayım mı? Manifest 1, manifest 2, manifest 3 ne yapıyoruz manifest etmek için?
Evet ama videolara dönüp bakmaları çok detaylı konuştuk çünkü harika olur.
Evet. Yok, tabii ki. Aynen. İlk önce ne yaptık? Hayal ettik. Temsil sistemlerimizle. Görsel, işitsel, dokunsal olarak hayal ettik. Sonra hayalimizi yazdık, detaylandırdık, değil mi? Ondan sonra bu detayları iyice tekrar tekrar hayal ettik, yazdık. Sonra yazdığımızı okuduk sesli bir şekilde. Bütün bunları gece uyumadan önce, yarım saat önce yaptık ya da sabah kalktığımızda tam uyanık hale geçmeden önce yaptık.
Yarım saat önce, evet.
Ve bütün bunları yaparken belli bir çaba içine girdik, değil mi? Çaba kuralı çok önemli. Bu çaba içinde aksiyon aldık, araştırmalar yaptık. Bu konumuzla ilgili insanları devreye soktuk, araştırdık, insanlarla konuştuk, iletişime geçtik.
Kesinlikle.
Büyük, gerçekten derin çabalar gösterdik.
Yani şunu net söylemek lazım. Hani o ilk videoda Secret'tan bahsettik. O dönemde birçok insanın düştüğü hata şuydu. Evde oturdum, yan geldim, yattım, 1 milyonluk çeki imzaladım, karşıma koydum, o para bana gelecek. Yok öyle bir dünya, gelmeyecek. Sen o yattığın yerden kalkmazsan, sen efor sarf etmezsen, sen gerçekten çalışmazsan ve kendini o çalışmaya adamazsan o ne para gelecek, ne o ilişki gelecek, <laughs> ne de yaşamında bir değişim olacak.
Yok. Tabii çaba çok önemli. Tabii. Evet.
Kalkacaksın, ayağa kalkacaksın, efor sarf edeceksin. O bikini vücudunu istiyorsan o spor salonuna gideceksin ve düzenli gideceksin. Sonra söylenmeyeceksin.
<laughs> Evet.
Niye olmadı? Ben istedim olmadı.
Evet.
Olmaz.
Evet.
Olmaz. Durduğun yerde bir heykeltıraş yok gelip seni yontsun.
Evet.
Değil mi? Yani biraz sert olmuş olabilir ama gerçekten buna uyanmamız gerekiyor. Çünkü bence kişisel gelişimin zorbalıklarından biridir bu iste ve olsun meselesinin bu kadar yüzeysel anlatılması.
Tabii çok.
Önemli olan senin gösterdiğin çabadır. Yani dolayısıyla gayretiniz bence hocamın söylediği gibi, sevgili Ayşe Burcu hocamın söylediği gibi esastır. Diğerleri onu pekiştirir ve sizi hayalinize yaklaştırır.
Evet. Aynen öyle.
Hocam olumlama cümleleri.
Evet, aynen öyle.
Çok önemli değil mi?
Şimdi şöyle, işte 21 gün çabanın içinde, aynen çabanın içinde hocam 21 gün işte yazıyorum.
Den bahsettik, evet.
Ne yazıyorsun?
Evet.
Hocam işte yazıyorum ben, hayalimi yazıyorum. İşte olumlamalarla beraber yazıyorum. Tamam, çok güzel, çaba gösteriyorsun, araştırdın, ettin Tuğba'nın konuştuğumuz gibi bilinçaltı kodlarını belki buldun, gittin yardım aldın.
Evet, evet.
Bütün bunların hepsi çaba kuralının içinde.
Evet.
21 günü anlatırken de söyledik bilinçaltı kodlarını, bilinçaltındaki varsa seni geriye çeken ego davranışlarını fark etmezsen yine 21 gün işe yaramıyor. Dolayısıyla araştırmak, çabalamak ve bunlarla beraber bilinçaltıyla çalışmak oldukça önemli. Ve hocam manifest ederken ben, yani tezahür ettirirken başka ne yapacağım? Tabii ki olumlamalar yapabilirsin manifestinle ilgili. Yani neyi manifest etmek istiyorsan bununla ilgili olumlamalar yapabilirsin. Olumlama acaba ne ola ki diyoruz.
Valla ben aslında ilk videoda da biraz söyledim ama olumlama biraz hep aklıma takılan bir şey. Yani olumlamanın tek başına bir işe yaradığını ben zannetmiyorum. Yani bir dönem şunu herkes yapıyordu. Sabah uyanır uyanmaz aynanın karşısına geç, çapaklarım buradan akmış, yeteri kadar makyajımı çıkarmamışsam buradan simsiyah kalemler falan akmış, böyleyim. Kendimi seviyorum. <laughs> Kendimi seviyorum, çok güzelim falan. Yani hocam hiç inandırıcı gelmiyor bana.
Sen öyle de güzelsin Tuğba.
Çok teşekkür ederim, çok zarifsiniz ama yani ben buna inanmıyorum. Ve burada gerçekten içeride şöyle hissediyorum ben, içeride bir şey titreşmiyorsa, kalbimde bir şey titreşmiyorsa istediğim kadar dilimden dökülsün. Sana nefret dolu gözlerle bakıyorum ama seni seviyorum diyorum. İnanır mısın buna?
Şimdi şöyle tabii. İnanır mıyım? İçinde nefret varsa derim ki en azından iyi konuşuyor, olumlu konuşuyor derim.
Çok Pollyanna gördüm seni. <laughs>
<laughs> Çünkü sözcükler hakikaten, sözcüklerin de konuşmamızın da biliyorsun ki bir enerjisi var ve bir frekans yayıyor.
Mutlaka.
Ve manifest ettiğin şeyle ilgili olumlama yapmak negatif bir durum değil. Olumlamaları yazmak da negatif bir durum değil. Sadece olumlama yapmak mı? Eğer ki gerçekten demin 21 günde söylediğimiz gibi eğer bilinçaltında konuyla ilgili olumsuz bir kaydın varsa bu olumlamalar senin düşünce biçimini değiştirebilir. Düşünce biçimini. Çünkü aslında olumlama dediğimiz şey olumlu bir cümle kurmaktır.
Zihniniz yani sabotajcınız yani ego bilinciniz ne yapıyordu konuyla ilgili? Ya 10 lira kazanıyorsun, 10 bin liralık şey isteme diyordu, değil mi? Şimdi neden sürekli zihnim olumsuz düşünce üretiyor diyorsan şimdi anladın ki sabotajcın sana bunu yapıyor. Hatta bazen demin örnek verdiğimiz gibi bilinçaltında ortak çalıştığı için bunu yapıyor.
Evet, evet.
Okey, eyvallah. Şimdi o zaman senin bilinçli zihnin olumsuz düşündüğü için sana olumsuz konuşman için sürekli fırsat tanıyor. Yani sen diyorsun ki ya işte bu ne, bunu mu yapacağım? İşte gözümde çapak varsa ben yani başım çirkin halimle. Ne bu? Bunu yapan? Bunu yapan ne? Bunu yapan tabii ki egon, yani ego bilincin, yani bilinçli zihnin. Komik olma diyor. Aa, buranda çapak varken güzelim deme. Hakikaten öyle de güzelsin. Şimdi konu kişinin düşünce yapısını olumsuzdan olumluya çekmektir. Çünkü bizler olumsuz davranışlarımızı olumsuz duygularımızdan, olumsuz duygularımızı da olumsuz düşüncelerimizden elde ederiz. Yani formül şöyle işler. Öyle konuştuğun için öyle düşünürsün. Yani bu ne ya? Güzel miyim? Ben güzel değilim. İşte güzel değilim. Bakın, işte bu niye böyle? Bu ne? Olumsuz konuşmak. Bakın ne oldu beden dilim? Öyle davranmaya başladım. Şimdi eğer öyle konuşmaya devam ederseniz gerçekten çirkin olduğunuza inanacaksınız. Çünkü düşüncelerinizle duygularınızı, duygularınızla da davranışlarınızı yaratacaksınız. Ve işin ilginç tarafı davranışlarınızla alışkanlıklarınız oluşacak. Ve alışkanlıklarınız da yaşam biçiminizi belirleyecek. Yani sen sürekli olumsuz konuşursan olumsuz bir hayatın olacak. İşte olumlama senin zihin yapını değiştiriyor. Şimdi mesela işe gideceksin. Ay hiç gidesin yok. Tamam. Yani mümkünse bir hafta hiçbir şey yapmayayım. Zaten yorgunum. Bir sürü de hayatımda olumsuz şeyler oldu. Motivasyonum çok düşük. Şimdi zihinsel bir süreçten bahsediyorum. Ya işe de hiç gitmek istemiyorum. Şimdi güzel kendi kendine bir olumlama yap. Yani hayır yapabilirsin. Bak zihni ikna ediyoruz. Yapabilirsin. Sen bu güce sahipsin. Sen bunu yapabilirsin. Gideceksin ve başaracaksın.
Evet.
Bakın bu hatta ben birkaç tane böyle örnekler yazdım. Belki bunları da not almak isteyebilirler diye. Böyle çok böyle 3-4 tane. Olumlamalar önemlidir. Neden? Sizin zihin durumunuzu değiştirir. Ama bilinçaltınızı dönüştürmez. <coughs> Zihin durumunuzu değiştirir. Seni olduğun halden farklı bir hale an içinde çıkartır.
Yani aslında bize seçim yaptırır biraz da, öyle değil mi?
Tabii ki. Evet.
Yani o zaman şunu söylemek önemli. Bir seçim de yapıyoruz olumlama yaparken. Yani ben negatifte kalıp o koltukta yatacak mıyım o bir hafta boyunca, yoksa kalkıp hareket mi edeceğim?
Aynen öyle. Bu. Çünkü anda fark etmek var.
Evet.
Çünkü kalktın yataktan, belki hakikaten uzun süredir çok olumsuz şeyler yaşıyorsun. Kalktın ve hareket etmek istemiyorsun, yüzünü yıkamak, yani güne başlamak istemiyorsun.
Evet.
Şimdi orada kendi kendine konuşmak, yani olumlama yapmak, hayır ne olursa olsun mutlu olmayı seçiyorum mesela. Ya da kendimi seviyorum ve olduğum halimle iyiyim, mutluyum ve güçlüyüm ve sağlıklı olmak, iyi olmak benim en doğal halim. Şimdi bu olumlama yavaş yavaş zihninizi bu sözcükleri duyduğu için kulaklarınız farklı bir moda geçirecek. Yani bu enerji frekansına çıkacaksın. Enerjini yükselteceksin.
Hocam o zaman şöyle yapalım. Bence siz olumlama cümlelerini bir tane tane okuyun ki not alabilsinler ve bu videoyu bu güzel olumlama cümleleriyle kapatalım.
Tamam, okey.
Söz sizde.
Evet, kendime inanıyorum. Bakın yazdım. Ve yeterince istersem başarabileceğime eminim. Her ne olursa olsun mutlu olmayı seçiyorum. Kendimi seviyorum ve olduğum kişi olmaktan çok mutluyum. Ve sağlıklı ve güçlü olmak benim en doğal hakkım. Bence bu 4 tanesi bile sizi zihinsel olarak yukarıya, motivasyona taşıyacaktır.
Hocam son bir soruyla kapatmak istiyorum. Videoyu kapatacaktık ama şimdi sizin bu olumlama cümlelerini dinleyince bazı kurallar olduğunu fark ediyorum.
Tabii, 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 tabii.
Olumlama cümlesi, kendi olumlama cümlemi yazıyorsam hangi kuralları gözetmeliyim doğru bir olumlama cümlesi yazmak için?
Manifest 4 mü şimdi mi?
Şimdi.
Şimdi bir kere olumlu pozitif olacak cümle ve şimdiki zamanda yazacağız.
Evet.
Şu anda, yani şu anda iyiyim, şu anda hak ediyorum, şu anda yapıyorum gibi. Ve kesinlikle ve kesinlikle içinde motivasyon kelimeleri olmalı. Sağlıklı olmak, mutlu olmak, iyi olmak, kabulde olmak. Yani bundan böyle böyle olmayacağım, şöyle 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 kötü hissetmeyeceğim gibi olumsuz kelimeler yok. Olumlu kelimeler var ve işin içinde sevgi, anlayış, kabul, mutlu olmak ve bildiğiniz gibi olumlu duygular var.
Evet, daha önce öz şefkatle ilgili de çok güzel videolar çektik.
Evet.
Onları da dinlemenizi tavsiye ederim. Çünkü öz şefkat belki de bu hayatta bizi işte olumlu yönde etkileyecek en önemli faktörlerden bir tanesi diyoruz. Ve bu videonun da sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve yorumlarınızı bekliyoruz. Sorularınız olursa biz buradayız.
Görüşmek dileğiyle.